Hocam selamünaleyküm. Hazır gündemde koronavirüs varken ben de size bu konuyla ilgili bir soru sormak istiyorum. Hocam Allah insanlara çeşitli hastalıklar, musibetler göndererek imtihan ediyor. İnsanlar da veya yakınları da, insanların yakınları da bu olaylardan elem duyuyorlar.
Evet.
Ve bazı hastalığa yakalanmış insanlar da vefat ediyor, edebiliyor.
Evet.
İnsanlara gönderilen bu musibetlerden, hastalıklardan insanların bir kârı var mıdır? Allah neden bizi musibetlerle imtihan ediyor? Bunu merak ediyorum.
Evet.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum. Gerçekten çok ehemmiyetli bir konu. Asrımızın konusu bu. Kötülük problemi diye. Bunu çeşitli cihetleriyle daha önceki sohbetlerimizde işlemiştik. Cenab-ı Allah niçin musibetleri veriyor? O kaldığımız yerden inşallah devam etmeye çalışacağız. Bu konuyu yine asrın Kur'an tefsiri Risale-i Nur Külliyatından, lemalardan ikinci lema. Musibetleri Cenab-ı Allah niye veriyor? Eyüp Aleyhisselam'ın musibetlerini ele alarak Eyüp Aleyhisselam'ın çektiği musibetin asrımıza bakan yönünü, biz de musibetleri nasıl değerlendireceğimizi güzel, ikna edici bir şekilde izah ediyor. Ben oraya havale ediyorum. Biz de anladığımız kadarıyla istifademizi sizlere arz etmeye çalışacağız inşallah. Bunun yanında 25. lema Hastalar Risalesi'nde şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi giriş olarak diyor ki Cenab-ı Hak insana giydirdiği vücut libasını sanatına mazhar ediyor. Yani bizim vücudumuzu bir libas olarak kabul edelim. Bu vücut libası üzerinde Cenab-ı Allah sanatını gösteriyor. İnsanı yani bir model yapmış. Sadece insan değil, diğer hayvanat da bir model. Diğer mevcudatın hepsi hemen hemen bir model. Bu model üzerinde o vücut libasını o model üstünde keser, biçer, kısaltır, tebdil eder, tağyir eder. Muhtelif esmasının cilvesini gösterir. Yani hasta eder. Şafi ismini gösterir. Musibet verir. Cenab-ı Allah Kadir isminin tecellisini gösterir. Daha başka mesela açlık verir. Rezzak ismini tecelli ettirir. Öyleyse Şafi ismi hastalığı istediği gibi Rezzak ismi de açlığı iktiza ediyor. O zaman bunu şöyle bir özetleyelim. Malikel mülki yetesarrafu fi mülki keyfe yeşâ. Mülk onun. Yani şu vücudumuz Cenab-ı Allah'ın verdiği bir vücut libası. Bunu istediği gibi kesiyor, biçiyor, kısaltıyor. Mülkünde istediği gibi tasarruf ettiği için sen şimdi mülkünde niye tasarruf ediyorsun sorma hakkımız yok. Çünkü bize model yapmış ve bizim de ücretimizi vermiş. Ne ücretimizi vermiş? Az sonra o ücretleri sayacağız. Fakat önce Şunu ifade edelim. Şimdi bu vücut libasını kesmesinde, kısaltmasında, tasaffi etmesinde Cenab-ı Allah'ın en büyük hikmeti yaratılış gayemize bizi yönlendiriyor. Yani hayat musibetlerle, hastalıklarla, bir takım sıkıntılarla tasaffi ediyor. Kemal buluyor, kuvvet buluyor, terakki ediyor, netice veriyor, tekemmül ediyor, vazife-i hayatiyesini yapıyor. Dünyaya gönderiş gayesini insan anlıyor. Mesela dünyaya gönderiş gayemiz nedir? İbadettir ve Cenab-ı Allah'ı tanımaktır. Cenab-ı Allah'ı tanımanın en güzel zamanı ne zamandır? Acizliğini ve fakirliğini anlayıp Cenab-ı Allah'ın rahmetine, kudretine, sonsuz rahmet ve kudretine yöneldiği zamandır. İşte bir insan Allah'a yönelten en büyük, en güzel zamanlar ne zamandır? Musibet ve hastalık zamanlarıdır. Öyleyse musibet ve hastalık bizim için belki bir kârdır. Çünkü hayat sadece dünyadan ibaret olmadığı için bizi yaratılış gayesine yönlendiren musibetlere bu şekilde bakmamız lazım. Hayatı tasaffi ettiriyor musibetler ve kuvvet bulduruyor ve vazifesini yaptırıyor, hayata değer katıyor. Bunun bir önceki sohbetimizde bir odun örneğini vermiştik. Odun neydi Cüneyt? Odunun sadece kereste olarak değeri 100 lira diyelim. Ama o keresteyi biçip efendim çeşitli halata mazhar ettiğimiz zaman, onu biçkiyle biçtiğimiz zaman, keserle dövdüğümüz zaman, çeşitli halata mazhar ettiğimiz zaman, bir koltuğa çevirdiğimiz zaman ya da bir takıma çevirdiğimiz zaman onun değeri 10 kat daha artıyor. Peki o odun dese ki ben odun olarak kalmak istiyorum. Benim başıma bu musibetler gelmesini istemiyorum. Kesilmek istemiyorum. Efendim biçilmek istemiyorum. Bir çivi yemek istemiyorum dese odun olarak kalır. Bak. Değer anlaşılmaz. Sadece küçük bir değer olur. Peki aynı şekilde kumaşı da örnek verir. Bir kumaşın değeri ne kadardır? Bir elbiselik kumaşın 100 lira diyelim. Ama elbise olduğu zaman 10 kat daha fazla değer kazanıyor. Belki de 20 kat daha fazla değer kazanıyor. Peki bir kumaşın elbise olması için ne yapması lazım? Neye katlanması lazım? Kesilmeye, ütü yemeye, biçilmeye ve o terzinin iğne darbelerine tahammül etmesi lazım. Öyleyse işte bugünkü musibetler, hastalıklar, çeşitli halatlar bizim yediğimiz iğnelerdir. Bizim yediğimiz makaslardır ve bizim üzerimizdeki bir takım işlemelerdir. Onlarla biz değer kazanıyoruz. Onlarla Cenab-ı Allah'ı tanıyoruz. Onları eğer düzgün değerlendirebilirsek her anımız ibadet olabilir. İbadetin manası nedir? Şuradan onu da bir cümleyle okumak istiyorum. İbadet şu demek.
İbadetin manası şudur ki diyor. Dergâh-ı ilahide kul, Allah'ın dergahında kul, kendi kusurunu, azizlik ve fakirliğini görüp Allah'ın kemal-i rububiyetini ve kudreti samediyetini tanıyıp rahmet-i ilahiyenin önünde hayret ve muhabbetle secde etmektir. Peki bu azizini ve fakrını insan ne zaman tanır? İşte musibetlerle tanır. Ama Cenab-ı Allah cemili mutlak olduğu için cemili mutlaktan elbette ki güzel gelecek. Mutlak güzel. O hiçbir zaman bize güzellikten başka bir şey vermez. Dünyamızda bir takım sıkıntılar olabilir. Ama o sıkıntılar bizi Cenab-ı Allah'a yönlendiriyor. Ahiretimizi imar ediyorsa o bir sıkıntı değil, belki bizim için nimettir. Hayrı mutlaktır Cenab-ı Allah. Bakın sadece bir nefes alışverişimizde iki defa Cenab-ı Allah hayatımızı bağışlıyor. Değil mi Cüneyt? Bir alıyoruz, almazsak ölüyoruz. Bir de nefesimizi veriyoruz, vermezsek de ölüyoruz. İki defa bir nefes alışverişte hayatımızı bağışlayan Cenab-ı Allah'tan bu kadar, bu böyle bir Cenab-ı Allah bizi rahmetiyle kuşatmışken, bizi dünyada misafir etmişken, bize bu kadar değer vermişken, bir midemizin önüne bu kadar sofraları sermişken, şu kainatı bizim önümüze koymuşken, her şeyi bizim hizmetimize koşturmuşken, bizim başımıza gelen musibetler, hastalıklar, bu korona gibi şeyleri biz musibet olarak göremeyiz. Yani onu Cenab-ı Allah hayrı mutlak olduğu için, hayrı mutlak sahibi olduğu için ondan gelen şeyler de mutlaka hayırlıdır. Bunun arkasında bir takım hayırlı şeyler vardır.
Hocam Mevlana'nın bu konuda çok güzel bir benzetmesi var. Onu söylemek istiyorum.
Nasıldı?
Sopayla kilimi dövenin gayesi kilimi dövmek değil tozu kovmaktır.
Evet, tozu kaldırmaktır.
Tozu kovmaktır.
Ya tozu kovma. İşte Cenab-ı Allah da bizim tozumuzu kovuyor, bizim ahiretimizi imar ediyor. Yani hayat sadece dünyadan ibaret olsaydı o zaman çektiğimiz sıkıntılar derdik ki tamam bu sıkıntılar sıkıntıdır ama hayat sadece dünyadan ibaret değil. Bazen felaketten de saadet çıkıyor. Bazen felaketler başımıza geliyor. Diyoruz ki iyi ki bu felaket gelmiş, bu felaketten bir saadet doğdu. Hani anlatırlar ya, bir kuş yuvası dağılmış, çok mahzun bir şekilde beklerken meleklerin dikkatini çekmiş. Ya Rabbi demişler, bu kuş niye küstü senden konuşmuyor? Demiş ki bırakın onu, o sonra bana gelecek demiş. Sonra bir müddet sonra kuşa Cenab-ı Allah sormuş. Sen niye benden küstün? Bunu hikmet olarak anlatırlar. Demiş ya Rabbi benim uğraşıp didinip yaptığım bir yuvam vardı. Bu yuvamı da bir fırtınaya emrettin. Fırtına geldi benim bu yuvamı aldı götürdü. Ben de yuvasız kaldım. Onun için darıldım, küstüm senden. Ey benim kuşum demiş. Ey kuş mahlukum. Sen biliyor musun o yapmış olduğun yuvanda, sen yuvandayken bir yılan geliyordu. Eğer o fırtına kopmasaydı o yılan gelip seni öldürecekti ve yutacaktı. Ben o yılandan kurtarmak için bu fırtınaya emrettim deyince kuş o zaman teslimiyetini mahcubiyet şeklinde ilan etmiş. Demek ki biz de bazen felaket gibi görünen şeylerden saadet de çıkabilir. Şimdi Diğer bir şey de Cenab-ı Allah'ın bu musibet vermesinde ve çeşitli hastalıklarla bizi imtihan etmesinde bir haksızlık yok Cüneyt. Yani bir hak kaybımız yok. Niye hak kaybımız yok? Çünkü bize verilen, ben şu şeyi göstermek istiyorum. Tam görünüyor mu?
Görünüyor.
Evet. Bize verilen nimetlerde, bakın bize verilen nimetler, nimet mertebelerini sayalım önce. Daha önce de bir sohbetimizde belirtmiştik ki yoktuk biz bakın. Biz yoktuk. Yokluk. Yokluktan vücuda geldik. Vücut nimetini tattık. Sonra hayata geldik. Şimdi taş da vücuda geldi ama biz taş kalmadık. Hayat nimetini tattık. Hayatta ama bitkilerin de hayatı var. Hayatlar da kalmadık. Bir ruh nimetini tattık. Ruh ama hayvanların da ruhu var. Bir de insaniyet nimetini tattık. İnsaniyet nimetini tatmakla kalmadık. Bir de çoğu zaman sıhhat de görüyoruz. Öyleyse bütün bu nimetler bize verilmiş. Fakat ne verilmemiş? Bir defa hastalık verilmiş. Ya başka bir musibet verilmiş. O musibeti vermesi bir haksızlık değildir. Çünkü bütün bunlar bizim değildi zaten. Bunları almamız bizim hakkımız da değildi. Hepsi ikramdır Cenab-ı Allah'ın. Ama hastalığı vermesi de az önce dediğimiz gibi hayatımızı tasaffi ettirip azimizi, acizliğimizi ve fakirliğimizi bize gösterip her anımızı ibadetle geçirmemiz içindir. Öyleyse azizliği ve fakirliğimizi anladığımız her an ibadetle geçtiği için belki musibetler bizim bütün ömür dakikalarımızı ahirete mal edebilir. Musibeti eğer güzel değerlendirebilirsek, bundan istifade edebilirsek, musibetin hikmetini anlayabilirsek, bizim bütün ömür dakikalarımız Cüneyt, hastalıkla geçen, musibetle geçen bütün ömür dakikalarımız ahiret namına geçebilir. Sanki sevap işlemiş, ibadet etmiş gibi oluruz. İbadetin zirvesi nedir? Namazdır. Sanki namazdaymışız gibi bütün ömrümüz hastalık sayesinde, ibadet sayesinde geçebilir. Bu birinci cihet. İkinci cihette kısaca, belki videomuz uzuyor sohbetimiz ama şunu da ben göstermek istiyorum. Şu dünya bir imtihan dünyasıdır ve hizmet yeridir, ücret yeri değildir. Biz yani başımıza bir takım hadiseler geçebilir. Bunu da ücret alma yeri değil ki dünya. Her zaman böyle rahatla, saadetle geçirecek durumda değiliz. Biz ücret alma durumunda değiliz dünyada. Bir hizmet yeridir. İbadet yeridir. Yani ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben sizi diyor Cenab-ı Allah, sizi ve cinleri, insanları ve cinleri ibadet etsinler diye yarattım. Musibetler de insanın dediğim gibi aczini ve fakrını insan anlattığı için ibadet cihetiyle de dünyanın bir hizmet yeri olduğunu bize hatırlatıyor. Ücret ve lezzet yeri olmadığını hatırlatıyor. Hastalık ve musibetler insana aczini ve fakrını bildirip halis bir ibadet yaptırır. Halis bir ibadet diyor. Halis ibadet de çok önemli.
İnsan hastalandığı zaman, musibette olduğu zaman hiçbir riya gösterişi yapamaz. Riya içine giremez. Yani halis bir şekilde Cenab-ı Allah'a yakarır ve yaklaşır. Aczini tam anlar. Öyleyse diğer ibadetlerimizde bazen riya girebilir, bir takım şatafatlara girebiliriz, riyakarlık yapabiliriz ama hastalık ibadetinde, musibet ibadetinde hiçbir riyakarlık olmaz. O cihetle musibetleri bazen felaketten de saadet çıkar diye düşünüp şekva ile karşılamamamız lazım. Çünkü kırılmış el ile bir şeye vurduğumuz zaman nasıl bize sıkıntı olur? Öylece şikayetler kırılmış el ile birine vurmak gibi hükmüne geçer ve bize sıkıntı verir. Son olarak insana aczini ve fakrını bildirip halis bir ibadet yaptırır diyoruz. Hayat sadece dünyadan ibaret değildir. Dünyevi sıkıntılarımız uhrevi kazançlarımız olabilir. Bir daha okuyorum. Dünyevi sıkıntılarımız uhrevi kazançlarımız olabilir. Biz sadece dünyada yaşamayacağız. Ebedi bir ömür bekliyor. Ebedi ömrümüze yardım eden bütün dünyada başımıza gelen şeyler bizim belki en büyük kazançlarımızdır.